Nankör insanları sevmiyorum. Hem de hiç sevmiyorum. Bence nankör insanları hiç kimse sevmiyordur. Nasıl sevilir ki? Şimdi nankörlük çok derin bir konu ama bir arkadaşım, bir kıymetli dostum, bir benim için çok değerli biri dedi ki, Nazancan, bir de nankörlük konusunu işlesene. Bana böyle söyledikten sonra benim bunu işlememem mümkün değil. Çünkü bu zaten hepimizin içimizdeki yara, dert. Hani bir hikaye vardır, bir anlatı vardır. Derler ki 40 yıl sırtında taşırsın. Of, yoruldum, biraz dinleneyim dersin, 40 yıl uçar gider. Ya da çok fazla emek verirsin, çok yorulursun, çok fedakarlık yaparsın. Karşı taraf onu senin alışkanlığın haline getirir, değer vermez. Acaba yaptıklarımızda reklam mı eksik yapıyoruz? Devamlı başa mı kalkmak gerekir? Ben sana bunu yaptım, bunu yaptım, bunu yaptım, bunu yaptım, hatta şunu da yaptım, şunu da yaptım ama sen bilmedin. Bilmiyorum. Bu sizlere açık. Benim fikrim böyle değil ama böyle mi olmalı? Nankörlük gerçekten çok kötü bir şey. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Siz birçok şey yapmışsınız, karşınızdaki görmüyor. Siz birçok fedakarlık yapmışsınız aslında. Zamanınızı vermişsiniz, emeğinizi vermişsiniz. Hatta maddi ve manevi ona çok yardım etmişsiniz. Onu insan yerine koymuşsunuz. Sakın alınmayın. Sakın bu söylediğimi art niyetle çevirmeyin. Çünkü hepimiz bazen diyoruz ya, seni insan sandım. Hakikaten bazılarını insan sanıyoruz. Diyoruz ki yahu nankör olma. Allah nankörleri sevmez. İnsanlar da sevmez. Kul da sevmez. Nankörlük çok kötü bir şey. Birisi iyilik yaptığı zaman bilmek gerek. Ben oğluma, Fatih Can'a, kızıma, Elif'ime hep ne derim biliyor musunuz? Onlar çocukluğundan beri. Ama ne olur nankörlük yapmayın. Bir de şöyle bir şeye çok inanırım. Bunu da çocuklarıma hep söylerim. Birine karşı nankör davrandığınızda aradan bir süre geçer, bir zaman geçer, aynı nankörlüğü siz başkasından görürsünüz. Ben hep diyorum ya, dönüyor dünya frisbee gibi. Atıyorsunuz, size geliyor. Siz pozitif olun, pozitif geliyor. Negatif olun, kaşınızı çatın, kötü düşünün, kötü olun, nankörlük yapın. İnanın, inanın size geri dönecektir. Nankör olmak bence çok kötü bir şey. Olmayalım, iyi olalım, kıymet bilelim, hatır bilelim. Büyüklerimize saygılı olalım, nankör olmayalım.